Merhaba arkadaşlar, Spor Toto 5. hafta tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Toto programı videomuza hoş geldiniz. Milli takımımız evinde Ermenistan'ı konuk ediyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara baktığımızda milli takımımız oynadığı en son karşılaşmada 2-0 skorla Galler'i mağlup etmişti. Deplasmanda Letonya'yı yenmiştik 3-2'lik skorla. Hırvatistan'a 2-0 kaybetmiştik. Ermenistan'ı 2-1, Çekya Cumhuriyeti'ni ise 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti milli takımımız. Ermenistan'ın form durumuna baktığımızda Letonya'yı 2-1, Galler'i 4-2 yenmiş, Kıbrıs'ta 2-2 berabere kalmıştı. Milli takımımıza 2-1 kaybetmişti. Deplasmanda Arnavutluğa 2-0 mağlup olmuştu Ermenistan. Türkiye ile Ermenistan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Slovakya evinde Portekiz'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Slovakya oynadığı en son karşılaşmada 1-0'lık skorla Liechtenstein'i deplasmanda mağlup etmişti. İzlanda'yı 2-1, Bosna Hersek'i 2-0 yenmiş, Lüksemburg'la ve Şili ile golsüz berabere kalmıştı. Portekiz'in form durumuna baktığımızda İzlanda'yı 1-0, Bosna Hersek'i 3-0, Lüksemburg'u 6-0, Liechtenstein'i 4-0 yenmiş, Fas'a ise deplasmanda 1-0 kaybetmişti. Slovakya ile Portekiz arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Azerbaycan evinde Belçika'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Azerbaycan oynadığı en son karşılaşmada 1-1'lik skorla kendi evinde Estonya ile berabere kalmıştı. İsveç'e 5-0 kaybetmişti. Yine Avustralya'ya 4-1, Kuzey Makedonya'ya 3-1'lik skorla yenmiş. Moldova'yı da aynı şekilde deplasmanda 2-1 mağlup etmişti Azerbaycan. Belçika'nın form durumuna baktığımızda Estonya'yı 3-0 yenmiş, Avusturya ile 1-1 berabere kalmıştı. Almanya'yı 3-2, İsveç'i 3-0 yenmiş, Hırvatistan'la ise deplasmanda golsüz berabere kalmıştı. Azerbaycan'la Belçika arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Estonya evinde İsveç'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Estonya oynadığı en son karşılaşmada 3-0'lık skorla Belçika'ya mağlup olmuştu. Azerbaycan'la 1-1 berabere kalmış. Avusturya'ya 2-1, Macaristan'a 1-0 kaybedip Finlandiya'yı 1-0 yenmeyi başarmıştı Estonya. İsveç'in form durumuna baktığımızda Avusturya'ya 2-0 yenilmiş, Yeni Zelanda'yı 4-1, Azerbaycan'ı 5-0 yenip Belçika'ya 3-0 kaybetmişti. İzlanda'yı ise 2-1 yenmeyi bilmişti İsveç. Estonya ile İsveç arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Ukrayna ile İngiltere karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ukrayna Malta'yı 1-0, Kuzey Makedonya'yı 3-2 yenmiş. Almanya ile 3-3 berabere kalmıştı. İngiltere'yi 2-0 kaybedip Brentford'un B takımını ise 2-0 mağlup etmişti Ukrayna. İngiltere'nin form durumuna baktığımızda Kuzey Makedonya'yı 7-0, Malta'yı 4-0, Ukrayna'yı 2-0, İtalya'yı 2-1 yenmiş, Fransa'yı ise 2-1 kaybetmişti İngiltere. Ukrayna ile İngiltere arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahmini 0-2 çifte şans. Romanya evinde İsrail'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Romanya oynadığı en son karşılaşmada İsviçre ile 2-2, Kosova ile 0-0 berabere kalmıştı. Belarus'u 2-1, Andorra'yı 2-0, Moldova'yı ise 5-0'lık skorlarla mağlup etmişti. İsrail'in form durumuna baktığımızda Andorra'yı 2-1, Belarus'u aynı şekilde 2-1 yenmişti. İsviçre'ye 3-0 kaybetmişti. Kosova ile 1-1 berabere kalıp Kıbrıs'a 3-2 mağlup olmuştu İsrail. Romanya ile İsrail arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Finlandiya Danimarka'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Finlandiya oynadığı en son karşılaşmada 6-0'lık skorla San Marino'yu yenmişti. Slovenya'yı 2-0, Kuzey İrlanda'yı 1-0 yenmiş, Danimarka'ya 3-1, Estonya'yı ise 1-0 kaybetmişti. Danimarka'nın form durumuna baktığımızda Slovenya ile 1-1 berabere kalmış, Kuzey İrlanda'yı 1-0 yenmişti. Kazakistan'a 3-2 mağlup olmuş, Finlandiya'yı 3-1 yenip Avustralya'ya 1-0 kaybetmişti Danimarka. Finlandiya ile Danimarka arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 0-2 çifte şans. Karadağ evinde Bulgaristan'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Karadağ oynadığı en son karşılaşmada Çek Cumhuriyeti'ne 4-1 kaybetmiş. Macaristan'la 0-0 berabere kalıp Sırbistan'a 2-0 kaybedip Bulgaristan'ı 1-0 yenmişti. Aynı şekilde Slovenya'ya da 1-0 mağlup olmuştu Karadağ. Bulgaristan'ın form durumuna baktığımızda Sırbistan'la ve Litvanya ile 1-1 skorlarla berabere kalmış. Macaristan'a 3-0, Karadağ 1-0 mağlup olup Lüksemburg-Bulgaristan karşılaşması da golsüz sonuçlanmıştı. Karadağ'la Bulgaristan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Arnavutluk evinde Polonya'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arnavutluk oynadığı en son karşılaşmada 3-1'lik skorla Faroe Adaları'nı yenmişti. Moldova'yı 2-0 yenmiş, Polonya'ya 1-0 kaybetmişti. Ermenistan'ı 2-0 yenip İtalya'ya 3-1 mağlup olmuştu. Polonya'nın form durumuna baktığımızda Moldova'ya 3-2 mağlup olmuş. Almanya'yı 1-0, aynı şekilde Arnavutluğu 1-0'lık skorlarla yenmiş. Çekya Cumhuriyeti'ne 3-1, Fransa'ya aynı skorla 3-1 mağlup olmuştu Polonya. Arnavutluk'la Polonya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans.
Litvanya evinde Sırbistan'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Litvanya oynadığı en son karşılaşmada Macaristan'a 2-0 mağlup olup Bulgaristan'la 1-1, Yunanistan'la 0-0 berabere kalmıştı. Sırbistan'a ve Estonya'ya 2-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Sırbistan'ın form durumuna baktığımızda Bulgaristan'la 1-1 berabere kalmış. Ürdün'ü 3-2, Karadağ 2-0, Litvanya'yı 2-0, Amerika Birleşik Devletleri'ni 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti Sırbistan. Litvanya ile Sırbistan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. İrlanda evinde Hollanda'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İrlanda oynadığı en son karşılaşmada Cebelitarık'ı 3-0 yenmiş, Yunanistan'a 2-1, Fransa'ya 1-0 kaybetmiş, Letonya'ya 3-2, Malta'yı ise 1-0 yenmişti. Hollanda'nın form durumuna baktığımızda İtalya'ya 3-2, Hırvatistan'a 4-2 mağlup olmuş, Cebelitarık'ı 3-0 yenmiş, Fransa'ya 4-0 kaybedip Arjantin'e de 3-2 mağlup olmuştu Hollanda. İrlanda ile Hollanda arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Letonya evinde Galler'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Letonya oynadığı en son karşılaşmada 2-1'lik skorla Ermenistan'a kaybetmişti. Milli takımımıza 3-2, Galler'e 1-0, İrlanda'ya 3-2, İzlanda ise 2-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. Galler'in form durumuna baktığımızda milli takımımıza 2-0 mağlup olmuş. Ermenistan'a 4-2 kaybetmiş. Letonya'yı 1-0 yenip Hırvatistan'la 1-1 berabere kalıp İngiltere'ye 3-0 mağlup olmuştu. Letonya ile Galler arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. İzlanda evinde Bosna Hersek'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İzlanda oynadığı en son karşılaşmada 1-0'lık skorla Portekiz'e kaybetmişti. Slovakya'ya 2-1 mağlup olup Liechtenstein'i 7-0 yenmiş. Bosna Hersek'e 3-0, İsveç'e ise 2-1 mağlup olmuştu. Bosna Hersek'in form durumuna baktığımızda Lüksemburg'a 2-0, Portekiz'e 3-0, Slovakya'ya 2-0 mağlup olmuş. İzlanda'yı 3-0 yenmiş, Romanya'ya 4-1 kaybetmişti. İzlanda ile Bosna Hersek arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Uruguay evinde Şili konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Uruguay oynadığı en son karşılaşmada Küba'yı 2-0, Nikaragua'yı 4-1, Güney Kore'yi 2-1 yenmiş. Japonya ile 1-1 berabere kalıp Gana'yı 2-0 mağlup etmişti. Şili'nin form durumuna baktığımızda Bolivya ile golsüz berabere kalmış. Dominik Cumhuriyeti'ni 5-0, Küba'yı 3-0, Paraguay'ı 3-2 yenip Slovakya ile golsüz berabere kalmıştı. Uruguay ile Şili arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans.
Brezilya Bolivya ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Brezilya oynadığı en son karşılaşmada Senegal'e 4-2 kaybetmiş. Gine'yi 4-1 yenip Fas'a 2-1 mağlup olmuştu. Hırvatistan'a 2-1 mağlup olmuş. Güney Kore'yi 4-1 yenmişti. Bolivya'nın form durumuna baktığımızda Panama'ya 2-1 mağlup olmuş. Şili ile golsüz berabere kalmıştı. Ekvator'a 1-0 kaybedip Suudi Arabistan'ı 2-1 yenip Özbekistan'ı 1-0 mağlup olmuştu Bolivya. Brezilya ile Bolivya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça